Bu adam alçak yerde yaşıyordu. Buraya tepeye geldi yükseğe ya. Hava ayarı, avans ayarı yapılmamıştı. Orada hava istop etti birden.
Şimdi yine ortada dağda yaşıyoruz ha.
Onun için onu affediyoruz yani. Balans ayarı henüz hava ayarı yapılmadan
Ya ben ona bir şey demiyorum ya.
Yapıldı mı?
şimdi yapıldı ya, yapılmamış.
Ya bak abi ya hakim.
Ya bunlar ilahiyatçısına bak kardeşim ya.
Ya hakim şöyle bir şey var ya.
Haşim bunlarla nasıl başa çıksın ya? İlahiyatçı bile kayda alıyor işi, görüyor musun?
Ya ben misafirim burada.
Ya kardeşim.
İleride itiraz oluyor, unutuyor. Unutuyor millet.
Diyor ki ben
Bu millet çok unutkan. 2 sene öncesini, bir sene öncesini unutuyor.
tamam gel Haşim.
Ya
Hava ayarı şey yapılmamıştı yani avans ayarı.
şimdi bana ya
Zaten
Ama böyle civatalan ayarlanıyor.
Tamam.
şimdi bak amcaoğlu unutmuyor, millet unutuyor.
Avans ayarı yapılacak. Avans ayarı yapıldıktan sonra evvel Allah daha şimdi çalışır.
ya amcaoğlu dedi ki ekmeği alacağım ver, başka bir şey getirmesinler.
Bak, bak söyledi. Bak hoca doğrusunu söyledi. Tamam.
Asiyet, ben sana öyle demedim mi Asiyet?
Öyle öyle. Bak hoca doğrusunu söyledi.
Sonra ne oldu? Çıktık oraya da ne oldu ya?
Millet unutuyor dedi ama amcaoğlu unutmuyor.
Muhlama ne oldu ya kardeşim ya?
Deli ya, deli ya. Avans ayarı yapılmamış.
Bu kadar akıllıya bir tane deli lazım ha. Değil mi bu kadar akıllıya bir deli?
Haşim abi kayıt altındasın ha.
Ha, bu kadar akıllıya bir deli lazım.
Niye kaçıyorsunuz adamı?
İnternette yayınlanabilir, her konuştu.
Ya dört tane köy
Ya değer mi? Değer mi bir tane için kaçmak ya?
bir şey.
Bana bak.
Ulan ya Haşim ya.
Neydi o?
Haşim.
Sen buraya yani
Haşim bir tane var, o da sensin.
gel otur ya. Sen buraya gelirsen ben senden gel alırım.
Bir Üzeyir dedi dört köy dedi.
Gel buraya otur, sen kendini savunursun.
Ya gel buraya ya ne kaç.
Sen gel otur ya, gel otur ya.
Ya gitmekle bir şey olmaz ya.
Kaçmak devamlı haksızdır.
Ya nereye gidiyorsun kardeşim ya?
Kaçmak genecidir. Ulan havaya kaldı.